Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Muhterem kardeşlerim, bugün kıyametin alametlerinden bir hadis-i şerif okuyacağım. Allah Resulü Efendimiz buyuruyor ki, Seyeti alen nasi senevatun hadda'atun. Önümüzdeki günlerde çok aldatıcı seneler gelecektir. İnsanlara çok aldatıcı. Bakalım nasıl aldatıcı günler gelecekmiş. Yusaddaku fiha'l kâzib ve yukezzebu fiha's sadık. O günlerde yalancılar, sahtekarlar, dolandırıcılar, anarşistler, teröristler, İslam düşmanı, kafirler, münafıklar millet tarafından tasdik edilecek ve yukezzebu fiha sadık, doğrular yalanlanacaktır. Doğrulara kimse inanmayacak ama öbürlerini tasdik edecekler. Ve yu'temenu fiha'l hainu ve yuhavvenu fiha'l emin. O günlerde hainler, İslam düşmanları, komünistler, masonlar, LGBT'ler, bunlar tasdik edilecek, güvenilecek, emin görülecek ve yuhavvenu fiha'l eminu. Emin olan kimseler, İslam dostu, peygamber dostu, Allah dostu, İslam'a hizmet edenler de hain görülecektir. <coughs> Böyle bir zaman gelecektir. Mesela 600 seneden daha fazla İslam dinine hizmet eden dedelerimiz, kurucu dedelerimizden Sultan Abdülhamid ve diğer padişahların hepsini hain ilan ediyorlar. Akla hayala gelmedik, bunların aleyhinde yalan ve iftiralar yapıyorlar. Hatta İstanbul'u fetheden Hazreti Fatih aleyhinde dahi dedikodular yapıyorlar. Gezi teröristleri bize zulüm 1453'te geldi dediler.
Anarşistler, teröristler, sağcılar, solcular, İslam düşmanları yıktı yaktılar ortalığı ve İstanbul'un fethine de zulüm geldi dediler. Dedemiz Sultan Abdülhamid, Sultan Vahiduddin ve diğer padişahlarımız aleyhinde akla hayala gelmedik dinsizlikler, gavurluklar, iftiralar, yalanlar, Yahudi oyunları, Hristiyan oyunları, Bizans oyunları hepsini tertiplediler. Milletimize hain olarak ilan ettiler. Ama ezanımızı yasaklayan, Kur'an'ı yasaklayan, camilerimizi satan, camilerimizi kerhane yapan, camilerimizi ahır yapan, İslam adını ne varsa hepsini yasaklayan, gavur şapkası giymedi diye büyük ilim adamlarını dar ağaçlarında sallayanlar ise emin, güvenilir, tek dünyada sevilecek bir tek insan olarak birilerini bize gösterdiler. İşte bunlar kıyamet alametleridir. Allah Resulü Efendimiz haber vermiştir. Evet, her türlü dinsizliği yapanlar, her türlü ahlaksızlığı yapanlar, onlar emin gösterilecektir. Sahne alan fahişeler sanatkar denilecektir. İslam uleması sinemalarda, tiyatrolarda her türlü dinsizliğe, ahlaksızlığa maruz kalacaktır. Onları Yahudi gözüyle alçakça onları kötü insanlar, dilenci insanlar gösterecekler. Böyle bir devir geleceğini Allah Resulü Efendimiz haber vermiştir. Ve yantiku fiha ruveybide. O günlerde Ruveybide denilen kimseler milletin karşısına çıkıp konuşma yapacaklar. İslam'ı ve dini anlatacaklar, Kur'an'ı anlatacaklar. Kur'an Müslümanlığı diyerek Kur'an'ı inkar edecekler. İslam'ı inkar edecekler. Allah Resulü'nün hadislerini inkar edecekler. Şefaati inkar edecekler. Kaderi inkar edecekler. Kabir azabını inkar edecekler. Miracı inkar edecekler. Hulasayı kelam olarak Allah ve Resulü ne demişse tamamını inkar edecekler. Bunlar da İslam adına milletin karşısına çıkıp konuşma yapacaklar. Böyle aşağılık, rezil, ayak takımı kimseler milletin önüne ilahiyatçı profesör, ilahiyat etiketiyle çıkıp İslam düşmanlığı yapacaklar. Allah Resulüne sordu sahabe efendilerimiz.
Ve mer ruveybiyetu kile ya Resulallah ve mer ruveybidetu. Ruveybide nedir ya Resulallah? Sorduklarında buyurdular ki er-reculu tafihu yetekellemu fi emril ammeti. Karaktersiz, ayak takımı, rezil, hakir, İslam adına çıkıp Müslümanların karşısına insanlara, umuma hitap edip İslam'ı anlatacaklardır. Muhterem kardeşlerim, bu hadisi şerifi İmam Hakim, İmam Ebu Davud, İmam Ahmet, İbn Hacer el-Eskalani Hazretleri Metalibul Aliye isimli kitabında zikretmiştir. Ben bu ayak takımı, bu rezil, hakir, Kur'an Müslümanlığı diyerek dinsizlik yapan, Kur'an'ı inkar eden kimselerin birkaç tanesini saymak istiyorum ki milletimiz bunları tanısın. 1. Mustafa İslamoğlu. Aşırı derecede İslam ve din düşmanıdır. Allah ve peygamber düşmanıdır. 2. Profesör Mehmet Okuyan aynı şekilde İslam düşmanıdır. Profesör Abdülaziz Bayındır İslam düşmanıdır. Profesör İlhami Güler İslam düşmanıdır. Profesör Bayraktar Bayraklı aşırı derecede dinsiz bir İslam düşmanıdır. Profesör Yaşar Nuri Öztürk, bu da aşırı bir İslam düşmanıdır. Geberdi gitti, ila cehenneme zümera oldu. Dedesi Ebu Cehil'in Firavun'un yanına gitti. Putperestin birisiydi. Putperestlerin yanına gitti. Profesör Haydar Baş aşırı derecede dinsiz bir proftu. O da geberdi gitti. O da diyordu ki Anıtkabir'e giderken sakın ha abdestsiz gitmeyin. Kadir abimiz Allah gani gani rahmet eylesin. Ona demiş ki çuş, yedi sülalene çuş demişti. Eşek senden masum. Profesör Mustafa Öztürk bu Kur'an Allah'ın kelamı olamaz dedi. Batılılar böyle diyorlar, ben de böyle diyorum dedi. Dinsizliğini ilan etti. Öbürleri de dinsizliğini ilan etse millet kurtulacak onlardan. Süleyman Ateş ayağının biri kabirde, acayip bir İslam düşmanıdır. Peygamberin hadislerini inkar eder. Hayri Kırbaşoğlu korkunç bir İslam düşmanıdır. Bunlar böyle milletin karşısına çıkınca kendilerini Müslüman olarak tanıtırlar. Güzel insanlarmışlar, İslam'a hizmet ediyorlarmış gibi görünürler. Fakat maalesef böyle değil. Bunların inkar ettikleri meseleler, hadis-i şerifleri inkar ederler. İmanın şartı kaderi inkar ederler. Kur'an ayetleri sabit olan miracı inkar ederler. Kabir azabını inkar ederler. Recim cezasını inkar ederler. Allah Resulü'nün şefaatini inkar ederler. Sırat köprüsünü inkar ederler. Hazreti İsa'nın gelişini, inişini inkar ederler.
Kur'an'da nesih var, inkar ederler. Kafirlerin cehennemde ebedi kalmasını inkar ederler. Peygamberin mucizelerini inkar ederler. Hayızlı ve kadın namazda kılar, oruçla tutar, camiye de girer der, dinsizliğini yaparlar. Allah Resulü yasak etmiştir. Hayızlı ve nifaslı kadınlar oruç tutamaz, camiye giremez, kocasına helal değildir. Necaşi Hazretlerinin küfür üzere öldüğünü söylerler. Teravih namazını inkar ederler. Teravih namazı İslam ümmetinin şiarıdır. İslam'ın şiarıdır. Onu inkar edenler icmayı inkar ettikleri için kafir olurlar. Evet, bunlar hayvan, bunlar Havva annemizin hakkında söyledikleri yalanlar, iftiralar haddini